Bravo, güzel. Hop.
Vur, vur. Oo, gördün mü? Kaç tane arka arkaya.
Güzel, bravo.
Seri yumruklar.
Helal olsun be.
Maç gibi antrenman.
Bir, iki,
İyi bakın, böyle iki boksörü izlemek herkese nasip değil.
Güzel, bravo.
Balyoz gibi.
Hop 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 hop. Beyler, ya sessiz izleyin ya da hadi işinizin başına hadi.
Pardon abi. Veysel yürü.
Ee, askıyı alın askıyı. Hadi hadi sen devam. Hop. Güzel. Güzel bir daha. Hadi. Bir, bir, iki, slip. Güzel. Hadi. Bir, bir, iki. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Ustaların mutfağın dolaplarını da hallettiler.
İyi şekilde. Beyaz eşyalar ne oldu?
Yani eski meski beyaz eşyayı da hayrıyla hallettik. E, yatakları yeni almak zorunda kaldık tabii.
Şimdi yarın geliyor ama değil mi? Öyle dedin. Ha?
Aynen aynen. Hepsi yarın inşallah.
Hadi bakalım Ali Bey, yarından itibaren evimizdeyiz inşallah. Eşyalar hazır.
E, Nesrin Hanım sayesinde tabii.
Hmm. Ya şey, sizin o yemek işi ne oldu?
Yürü git.
Ya bak tüm gün beraberdiniz, teklif edemedin mi?
Bak Ali bir kroşe de yere sererim seni ha.
Tamam da söz verdin bana.
Hadi oğlum hadi sen git dinlen hadi.
Ya söz verdin.
Yürü.
Tamam bak, şöyle yapalım. İstersen ben senin adına sorayım. Hı?
Bak biraz daha konuşursan yine ringe çıkacaksın ona göre.
Tamam, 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 tamam. Yoruldum zaten.
Hadi Naş.
<laughs> Haydi ev, evde görüşürüz.
Öyle. Hakikaten ya şampiyon, niye teklif etmedin?
Bir de sen başlama anne.
Ne var ya? İkiniz de bekarsınız. Yani aşağı yukarı birbirinizi tanıyorsunuz. Ne lazım, ben yakıştırıyorum da sizi. Neden olmasın?
Ya o kadın benle olur mu? Yapma Allah aşkına.
Neden olmasın ya? Aslan gibi adamsın maşallah. Tamam yani bu aralar biraz çulsuzsun belki ama işin var, evin var. Daha ne?
Yok yok o öyle paraya pula takılacak bir kadın değil. Yani hani benim geçmişim.
Başlayacağım şimdi senin geçmişine ha. Ya kadın senin geçmişte ne yaşadığını, ne badireler atlattığını çok iyi biliyor. Yani senin dürüst bir adam olduğunu biliyor.
Bilmiyorum ya. Ya kabul etmezse bir daha yüz yüze bakamayız anne.
Eder, eder, eder. Sen hele bir ara.
Ya yanlış anlar falan.
Aman be şampiyon, sen de ne ötlek çıktın böyle be. Tamam yani bir, bir muhabbet olsun. Bir arkadaşlık, bir dostluk olur. Gerekirse bir evlilik de olur sonra. Ha?
Yok artık.
Ara. Ara. Bak yeter bu kadar naz artık. Ara bak sinirlenmeye başlıyorum.
Ya anne tamam, ben sonra ararım ben.
Hayır hayır şimdi arayacaksın, benim gözümün önünde göreceğim.
Anne ararım diyorum.
Ara, ara. Hadi.
Of ya of.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, şey rahatsız etmiyorum değil mi? Meşgul müydünüz?
Yo öyle ev işleri filan.
Ay o zaman ben fazla vaktinizi almayayım. Ee, şey bugün çok yoruldunuz benim için, çok sağ olun.
Aman canım ne demek? Lafı mı olur?
Yani ben nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Hani e, e, acaba diyorum hani sanki böyle yarın akşam hani bir yemeğe çıksak. Yani sizi yemeğe davet etsem ben. Yani nasıl olur, ne dersiniz?
Ee, bilmem ki.
Yani sadece teşekkür etmek için, bakın gerçekten teşekkür etmek için.
Anladım, anladım da... Tamam, tamam olur.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, tamam, tamam o zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler.
Size de.
Aferin be şampiyon, aferin be şampiyon. Başardın işte. Bir de korkuyordun ha. Bir de, <laughs> bak oldu işte.
Dur dur, kapanmamış, kapanmamış.
Ne? Ne? Allah.
Ha, kapandı. Kapandı.
Duymuş mudur acaba?
İnşallah duymamıştır. Of anne ya. Eline sağlık Aslı. Her şey çok güzeldi.
Çok sevindim beğenmenize.
Ali hadi.
Boş ver ya şampiyon, bırak çocuk uyusun. İçti kas gevşeticileri. Gevşedi, uyudu çocuk, bırak.
İyi tamam ama sabah erken kalksın. Antrenmanı var.
Tamam tamam merak etme ben de.
Tamam hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler. Ali?
Hı.
Ali hadi kalk, daha bir ilacın daha var alman gereken.
Hı.
Hadi. Ay.
Hı.
Ah. Hı. Dur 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 yapma dur, daha pomadın var, bir de onu süreceğiz hadi.
Tamam. Of.
Ben süreyim mi?
İyi, ben yapıyorum. Ya buraya şey yapar mısın? Biraz sürer misin?
E, tabii.
Ah, soğuk. Hmm. Tamam mı?
Tamam tamam. Üstünü giysene.
Ya çok sıcak.
Ama üşütürsün gece.
Hmm, sıcak.
Ha Derin, aldın valizi. Derin, ne oldu?
Oh. Alo.
Neredesin sen? Saat kaç Ali?
Ya bak kusura bakma uyuyakalmışım.
İşimiz var seninle.
Ya biliyorum bak hemen çıkıyorum.
Hiç çıkma istersen Ali.
Ya bir kahvaltı edeyim çıkıyorum. Nasıl olsa koşumu da yapmış olurum.
Hadi gel kahvaltı hazır.
İyi tamam, geç kalma. Buyurun gençler.
Abi biz kayıt olmak istiyorduk da.
Şey soracaktık, aylık kaç para?
yüz yirmi lira.
Ha.
Sağ ol abi ya.
Ge- gençler. Size yüz uyar mı?
Uyar abi.
Hadi gelin yapayım kaydınızı o zaman. İki, üç, dört. Bir daha evet. Bir daha. Bir daha devam, bırakma.
Kim bunu buraya bıraktı böyle?
Pardon abi.
Ya bak ne demek pardon ha? Ya biri sakatlansa?
Özür dilerim abi, haklısın.
Ya, ya biraz dikkat edin ya. Yani istediğin gibi istediğin yere saçamazsın her şeyi.
Ya uzatma abi.
Ne demek uzatma lan?
Ali, Ali. Gelsene. Ne yapıyorsun sen? Derdin ne senin? Bak Ali, burada kimseye bağırmaya hakkın yok, anladın mı? Öfkeni başkalarından çıkartamazsın öyle. Hele ki burada ter döken çocuklardan hiç çıkartamazsın. O çocuk buraya ne fedakarlıklar yaparak geliyor, senin haberin var mı? Üç kuruşu bir araya nasıl getiriyor biliyor musun? Ama içeri girdiğinde dertlerini o kapının dışında bırakıyor. Çünkü öyle olması lazım. Sana defalarca söyledim, kafanı boşaltacaksın dedim. Ama sen her seferinde doldurup doldurup geliyorsun, burada millete patlıyorsun. Anlaştık sanıyordum. Ayağını denk al. Olmaz böyle.
Ya yeter tamam mı? Yeter be! Yeter, bir kez insanın halinden anla. Allah.
Hayırlı olsun bakalım.
Ne zaman başlarız?
Ne zaman isterseniz.
Yarın buradayız o zaman. İyi günler.
Hadi iyi günler.
Oo Cengiz gel gel. Vallahi ilaç gibi gelecek.
Gelen giden çok bugün.
Yedi kişi kaydoldu bile.
Ya şey, ben de kaydolmak istiyorum da cezası nedir?
Aşk olsun, ayıp ettin Cengiz. Senden para mı alacağız?
Çay getireyim mi?
Yok sağ ol Cengiz. Bak özür dilerim.
Neredeydin?
Hiç çıktım biraz. Kafamı dağıttım. Bak haklıydın. Yani kafam başka yerdeydi. Öfkelendim. Yanlış kişiye yanlış yerde patladım.
İyi. Yani farkına varman da bir şey. Ama bak sana tekrar tekrar söylemeyeceğim Ali. Eğer bu yola baş koyacaksan...
Biliyorum sözünden çıkmayacağım.
İyi. O zaman mesele yok. Hadi ben duş alıp hazırlanacağım.
Nereye?
E bir iddiaya girmiştik ya seninle, sana bir söz vermiştim hani. Onu yerine getirmeye.
Vay vay. Oluyor yani. Süper. Güzel, peki böyle mi gideceksin?
Niye o kıyafetlerim dolapta?
E, tamam ben seçeyim hemen.
Ya dur.
Ya, ya, seçerim ben. Bir dakika ya. Bunlar? Hani bunları borca karşılık almışlardı, rehin almışlardı?
Tekin Efendi'nin iyi niyet göstergesi. Geçenlerde bir gece gizlice bırakmışlar sağ olsunlar.
Vay. Ve Mir Keremoğlu'nun iyi niyeti ha? İnanması güç.
Ha, sen buradan tamamıyla gittiğin takdirde borcun hepsini sileceğini de söyledi. Rezil adam ya, rezil.
Borç, hep o borç. Yani bir kapatabilsek ne güzel olur değil mi? Yüzlerine atsak o parayı.
Kaydolan yedi kişiyle mi yapacağız bunu Ali?
Ya yapacağız. O turnuva parasıyla yapacağız. Bak göreceksin. Ya, güvenmiyor musun bana? Ee, bak gözlerime bak. Bak gözümün içine bak. Güvenmiyor musun bana? Ha?
Ya git, hasta etme adamı.
Dokuz gibi yatarsın sen. Öyle televizyona daldın falan yok. Dişini fırçalamayı unutma.
Of anne tamam git artık Allah aşkına.
Bir şey olursa ararsın.
Oo vay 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 ne kadar güzel olmuşsun Nesrin abla.
Sağ ol.
Hadi Veysel sen de yukarı çık. Mısır patlatalım, film izleyelim falan. Hı? Yalnız kalma.
Aa süper.
Ee, yok, sabah okulu var. Erken yatacak. Hadi oğlum gir içeri sen.
Öf anne hayat mı bu ya?
Nesrin abla bir sorun mu var?
Ben senin iyi bir kız olduğunu biliyorum Aslı.
Teşekkür ederim de nereden çıktı şimdi?
Çok da iyi bir arkadaştın benim gördüğüm ama şaşırttın beni.
Niye, ne yaptım ki?
Hislerine saygım var. Ama arkadan iş çevirmek yakışmadı sana.
Neler diyorsun Nesrin abla?
Kimse yokken siz ikiniz vardınız, dostluğunuz vardı. Bak bunu hiç unutma.
Haksızlık ediyorsun.
İşte o dediğini sen kendine yapıyorsun. Vicdanın rahatsa benim diyecek hiçbir şeyim yok. Sen bilirsin.
Ben hiçbir şey yapmadım, vicdanım rahat.
İki kişi birbirini seviyorsa kimse araya giremez Aslı. Olan o üçüncüye olur. Harcanır gider. Harcatma kendini. Yazık olur.
Üşümüyorsun değil mi?
Yok, iyiyim.
Yani şeyse eğer bir yer değiştirelim. Orası sanki biraz soğuk gibi. Ya da bir şal isteyelim.
Yok yok, iyi böyle. Güzelmiş burası. Hoş, manzarası da güzel.
Yani yalan söyleyeyim, ben de ilk kez geliyorum tabii.
Öyle mi? Ben bildiğin yer sandım.
Öyle. Ben bayağıdır böyle yerlere gelmedim. Ne malum durumdan ötürü. E bir sürü de yeni yer açılmış tabii. Ama işimi şansa bırakmadım. Bayağı bir araştırdım. Burayı çok övdüler.
Benim de çok oldu böyle çıkmayalı.
Tabii öyle. Ne içersin?
Şu karşısı neresi? Sen söyle.
Yo yo olmaz. Sen bir şey soruyordun.
Kola alırım ben.
Kola. Orası da Kireçburnu. Ha, tam karşısı öyle.
Öyle mi? Ha.
Ee, ya da soda olsun.
Anlamadım.
Ee, soda içeyim diyorum.
A tabii tabii. Olursa da olur. Olur.
Ya da e, kola olsun yine kola.
Kola. Ee, söyleyeyim mi?
Tabii tabii söyle.
Bir bakar mısınız? Bakar mısın?
Buyurun.
Ee, biz hanımefendiye bir kola alalım.
Ee, ya da soda içeyim ben.
Soda. Emin misin?
Evet evet. Evet.
Biz iki soda alalım.
Aman ne yapayım ya, kaçarsa kaçsın.
Nasıl anlamadım?
E, e, boş ver.
Çok güzel görünüyorsun Nesrin.
Sağ ol. Sen de e, yani şık olmuşsun. Veysel uyumuş mudur acaba?